Selamlar dostlar, herkese merhaba. Yeni bir video ile yine birlikteyiz. Geldim yine bahçeye ama hava aşırı derecede fırtınalı ve soğuk. Artı yağmur da var, kar da atıştırıyor. O yüzden dışarıda duramadım, hemen içeriye geldim, sobayı yaktım. Şu şekilde. Şimdi biraz ısınmaya çalışacağım. Çok soğuk var. Hatta çorabım da ıslandı. Şöyle şuraya koydum kurusun diye. Şu camın kenarından biraz su gelmiş. Şöyle yere akmış halıya. Oraya da bir tane bez koydum. Islanmış. Şimdi soba yansın. O da kurur sanırım. Bakın fırtınanın şiddetini görüyor musunuz? Kapıyı nasıl yıkmış. Burada arka tarafta bizim, şuradan göstereyim. Böyle şişeler falan vardı. Şöyle yerlerde onları bayağı savurmuş. Şuralara falan. Yerlere. Aşırı bir rüzgar var yani. Çok da soğuk. O yüzden dışarıda rüzgar çok olduğu için o yüzden videoyu içeride başlatayım dedim. Şimdi ne yapacağız? Yine tavuk kümesine gireceğiz. Tavuklara bir bakacağız. Fare ne durumda? Ne yapmış? Yine çıkmış mı? Ona bir bakacağız. Yumurta toplayacağız. Yamanı doyuracağız. Biraz ısınacağız. Sonra gideceğiz. Bugünkü videomuz da bu. Aramıza yeni katılan arkadaşlar var. Ee, daha önce izlemeyen arkadaşlar da e, olabilir. Onun için tekrarlayayım. Biz burada neler yapıyoruz? Böyle küçük bir bahçemiz var. Bu bahçemizde yaptığımız işleri videoya alıp e, YouTube'da paylaşıyoruz. Sizinle paylaşıyoruz. Hem bizim için bir anı oluyor. Hem de sizin fikir ve düşüncelerinizden faydalanıyoruz. Bu şekilde büyümeye devam ediyoruz. Şimdi ben tavuklar için şöyle bir şey getirdim. Onu da göstereyim size. Arpa. Arpa getirdim ama daha veremedim. Onu şimdi veririz birlikte. Kümesin içine girince. Şimdi arpanın üzerine az bir şey zeytinyağı e, koydum. Sonrasında da şey e, toz biberdi sanırım. Toz kırmızı biber. Bunları güzelce harmanladım, karıştırdım. Bu şekilde veriyorum. Zeytinyağı yerine varsa eğer elinizde sarımsak yağı da verebilirsiniz. Daha iyi olur sarımsak yağı. Ben ilave olarak haftada bir veya iki sefer bu şekilde veriyorum. Faydasını görüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sobamız burada yanmaya devam etsin.
Hem içerisi ısınsın. O zaman da <clears throat> içerisi ısınana kadar o sürede biz gidelim tavuklarımıza şu yemi verelim. Tabii şimdi rüzgar sesi gelebilir şeye, videoya. Zaten hemen içeriye gireceğiz şimdi. Kümese gireceğiz. Şu yemimizi de alalım. Evet. Kapıyı yapmak lazım ama nasıl yapacağız bilmiyorum. Şu tabağın içinde veriyorum ben. Tabağı da alalım. Şöyle şurada dursun bu. Şu kümesi bir açayım. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Oo arkadaşlar. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Arkadaşlar kümesi su basmış görüyorsunuz. Mahvolmuş. İşte bundan bahsediyordum. Kümesi kaldıracağımı zaten söylemiştim. Bakın. Her taraf su içinde. Bu çok kötü bir durum. Yani çok moralim bozuldu şu anda. Kümesi kaldıracağımı söylemiştim ama işte bu Hüsnü dur Allah'ını seviyorsan ya. Hüsnü de bana vurmaya çalışıyor. Ama havalar düzgün gitmedi maalesef. Havalar düzgün gitmediği için kaldıramadık. Yani planımızda bu hafta sonu vardı ama görüyorsunuz hava şartları çok kötü. Yani burayı bir an önce önlem almak lazım. Hani burası neden böyle oldu onu da hiç anlamış değilim. Fare mi yaptı acaba, nasıl oldu bilmiyorum. Yani şu anda acayip moralim bozulmuş durumda. Neyse. Şu hayvanların ilave yemlerini vereyim ben. Onlar bunları yesinler.
Evet. Onlar bunları yesin. Biz de şu şeyleri toplayalım. Yumurtaları toplayalım. Evet. Bakalım. Burada bir, iki, üç tane yumurtamız var. Bunları aldık. Ya böyle bir şey olamaz yani. Çok şaşırdım ya. Yani acayip moralim bozuldu. Üç tane de burada yumurtamız var. Bunları da alalım. Dört de burada var. Evet. Yani şu havalar bir an önce düzelse de buna bir çare bulsak. Evet, burada da var. Bunları da toplayalım. Şu yumurtaya bakın ya. Ya böyle bir yumurta olabilir mi? Güvercin yumurtası gibi. Hanginiz yaptınız bunu? Şuna bakın şimdi, farkı göstereceğim size. Arasındaki farkı görüyor musunuz? Çok küçük bir yumurta. Bunları da alalım. Yani yumurta verimimiz iyi Allah'a şükür. Yani kış ayı olmasına rağmen yumurta verimimizde bir problem yok. Tabi azalma var ama tamamen değil. Görüyorsunuz. Başka yumurtamız var mı? Bakalım. Başka yumurtamız yok. Evet. Nereden baksanız yirmi yirmi beş tane bir yumurta çıktı. Bu yumurtaları şuraya koyayım ben. Ya arkadaşlar, yani bu çok kötü bir durum ya. Yani hayvanlar burada mahvolur. Bakın nereye kadar gelmiş su. Yani bildiğiniz çamur. Çamur olmuş yani bildiğiniz. Bu çok kötü. Yani şu havalar bir düzelsin. Bunu hemen önlemini almak lazım. Hemen. Yani daha önceki videomda da bahsettim. Çadırı kaldırıyoruz videosu. Onu da şimdi şuraya yukarıya bir yere koyarım. Kartlar bölümüne. Oradan izlersiniz.
Bu çadırı kaldıracağız tamamen. Sonrasında bu yan tarafları beton yapıp çadır onun üstüne koyacağız. Yoksa bu şekilde olmaz. Yani bu geçen sene böyle bir şey yoktu ama bu niye böyle oldu ben onu çözemedim ya bu sene. Geçen sene de böyle kıştı. Böyle bir şey hiç başıma gelmedi benim. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Yani can sıkıcı maalesef. Bakın şuradan fokur fokur bir şey kaynıyor. Muhtemelen orada bir delik var. Bu, bunu fare de yapmış olabilir yani. Farenin açtığı delikler var buralarda. Bakın geçen videoda gösteremedim size. Bakın görüyor musunuz? Burada farenin açtığı delikler var. Acaba onlardan mı kaynaklı? Bakın orada da var. Bu delikler. Ben bu delikleri kapattıkça fare açıyor sürekli. Acaba o deliklerden mi su aldı içeriye? Bu bir yerden su alıyor buraya. Bu bir yerden su alıyor. Bunun acilen çözümünü bulmam lazım. Evet dostlar. Benim şimdi işlerim var. Ben ee, bu tavukları doyurdum. Şimdi sokak köpekleri var. Onların da karnını doyuracağım. Yaman'ın karnını doyuracağım. Hayvanların yemlerine, sularına tekrar bakacağım. Ee, sonra eve gideceğim. Ama dediğim gibi yani çok kafama takıldı bu. Bu benim çok moralimi bozdu. Buna, buna yapacak bir şey yok. Evet dostlarım. Bu videomuz da bu kadar olsun. Başka videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.